Evet.
Ne güzel. Bugünkü konumuz İ K'nın geleceği, e, korona döneminde hani risk dönemlerinde nasıl e, yol almakla ilgili. Hani şu an beş milyon insan, e, beş nokta iki milyon zaten insan bu olaylardan önce zaten aslında uzaktan çalışıyormuş, evden çalışıyormuş diyelim. E, sen bu dönemi nasıl değerlendirirsin? Hani güncel dönemde birçok kişi aslında WhatsApp gruplarıyla birbirine uzaktan çalışmak, kültürel olarak bir genel değerlendirme yapsan, bu gerçekten insan kaynakları açısından da bir değerlendirsen, çalışan açısından ne düşünüyorsun?
Yani tabii e, burada konuşmamız gereken bazı öncelikle sayısal veriler var dediğin gibi Emre. Yani rakamlar hiçbir zaman yalan söylemiyor. Biraz Ağustos böceği karınca hikayesine benziyor bu da.
Hmm.
E, Türkiye'de ve dünyada birçok işletme zaman içerisinde yeni nesil çalışma modeli diye biz onu adlandırıyorduk. Biraz e, çok elit bir söylem gibi geliyordu galiba şeylere, işverenlere. E, henüz buna hazır değil çalışanlar, biz buna hazır değiliz söylemleri çok karşılıklı geliyor.
Değil mi? Herkes böyle evde çalışanı hiç sevmezdik ya. Hani evde ne yapıyor ki bu adam falan diye.
Değil mi?
Herkes evde şu an. Ne güzel. Evet.
Evet, herkes evde. Herkes evde. Şimdi e, ben de hani çok kısa kendimi de tanıtayım en azından hem şimdi dinleyenlere hem tekrar dinleyenler olduğunda.
Tabii.
E, yaklaşık e, son beş yılım Peryön Akademi'nin e, tüm süreçlerinden sorumlu olarak geçti. Türkiye İnsan Yönetimi Derneği'nde e, akademi süreçlerinden sorumluydum.
Hı hı.
Onun öncesinde e, Boyner Grup'taydım. E, orada yine insan kaynaklarının bütün süreçlerini hemen hemen yürüttük. Backup şirketinde, grup şirketindeydim. Onun öncesinde Rumeli Holding, daha öncesinde Motorola ile başlayan bir serüven var. Şimdi tabii e, yıllar geçiyor ve çalışma modelleri muhakkak gelişmesi gerekiyor. Biz şimdi yine aynı yere bağlayacağım konuyu. Biz bunu danışmanlar olarak şu anda halihazırda da Peryön'deki görevimi devrettim. E, tam olarak insan kaynakları ve yönetim danışmanlığı yapıyorum. E, ve danışman kimliğimizle bunu ifade ettiğimizde, hani bunu önerdiğimizde işletmelere, işverenlere, senin de söylediğin gibi o zaman çok böyle cazip gelmiyordu. Ama verilere baktığımızda e, şimdi Avrupa Birliği ülkelerinde e, uzaktan çalışma bu korona öncesinde yüzde beş nokta iki gibi bir rakama denk geliyor.
Hı hı.
Türkiye'de ise bu korona öncesindeki verilere baktığımda yüzde iki nokta ikilik bir uzaktan çalışma e, sayısı çıkıyor karşımıza, oranı çıkıyor.
Şu an yüzde yüz herhalde. Ne diyorsun? Yani maviye kadar üretim acı arkadaşlarımızı tabii ki onlar da ya da zorunlu çalışan arkadaşlar da var biz de biliyoruz tabii ki ama bayağı yükselmiştir bu oran.
Yani yüzde evet. Hı hı. Evet. Şimdi onunla ilgili de bir veri var elimde. Onu da paylaşayım hem dinleyenlerle hem seninle. Şimdi, bu Türkiye'deki uzaktan çalışan sayısı verisi işte yüzde iki nokta iki altı yüz bin kişiye tekabül ediyor ortalama.
Hı hı.
Ee, korona sonrası Towers Watson'ın bir araştırması olmuş.
E, demişler ki hani ne değişti bakalım dünyada ve Türkiye'de?
Hı hı. Çok güzel.
E, ilginçtir bak, yüzde kırk altıya çıkmış tüm dünyadaki ortalama. Yani dünya verisine baktığımızda dünyada yüzde kırk altı.
Yüzde kırk altı.
Türkiye'de de hani bunu çok sağlıklı ölçmek şu an için çok kolay olmaz muhakkak ama Türkiye'de de buradaki yüzde artışı gözlemlediğimizde muhtemelen yüzde otuz beşler yüzde kırklara yine varan bir çalışma modeli geliştirme süreci var.
Hı hı.
Tabii buna adapte olanlar var. Niye yüzde kırk diyorum? Kendi teknolojik altyapısı olmadan da şu an bunu yapan, bu çalışmayı sürdüren şirketler var. Bir şekilde kendileri lokal çözümler üretiyorlar.
Hı hı.
Ama bunu zaman içerisinde e, test etmiş, e, bu çalışma modelini prosedür haline getirmiş. E, öncelikle biliyorsun bu geçiş nasıl sağlandı şirketlerde?
Hı hı.
İşte öncelikle dediler ki ayda bir evden uzaktan çalışma olsun, değil mi? Bir test edelim süreci.
Bazıları iptal etti sonra ya. Ben biliyorum bazı şirketlerimizi. Burada bizi dinleyenler de olabilir.
Aha.
Geçen hafta da webinar yaptık. Bazıları önce geçip sonra iptal ettiler. Değil mi? Yani birçok böyle denemeler, yanılmalar oluyor.
Vardı maalesef, maalesef.
Güzel.
Yani tam o çevikliği kazanacakken, o adımı atmışken tekrar böyle geri adım atanlar oldu. Ee, bir kısmı da o bir aylık deneme süreci, e, sürecinden sonra biz bunu e, haftada bire çıkartalım dedi. Yani ayda bir çalışma olmasın da uzaktan haftada bir çalışma olsun diyenler oldu. Sonra onu gerçekten e, süreçlerine dahil edip neredeyse e, her yeni e, işe başlayan çalışanı dahil etmek üzere e, bu yeni nesil çalışma modelini ne yaptılar? Hayata geçirdiler. Şimdi konuyu nereye bağlayacağım? Geçmişte bu Ağustos böceği karınca hikayesi dememin sebebi buydu. Geçmişte bu altyapıyı hazırlayan şirketler, bu konuda kaslarını güçlendiren şirketler, özellikle bakın ben çağrı merkezlerinde Emre, çağrı merkez sektöründe çok hakimim, yakından takip ediyorum.
Hı hı.
E, inanılmaz bir rakam vereceğim sana. E, yaklaşık altı bin çalışanını bir haftada uzaktan çalışmaya geçiren şirketler var.